La la lay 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 la lay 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 la lay. Oo la la lay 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 la lay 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 la lay. Oo la la lay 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 la lay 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 la lay. Oo la la lay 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 la lay. Oo takmayacaktım kafama, yemin ettim. Oo yapmayacağım beste artık demiştim. Oo kalemi aldım, iki satır çizdim. Oo aklıma geldim birden, çok içtim, çok içtim. Şimdi başlıyorum bak ben besteye. Oo kaderime sitem edip içmeye. Oo haykırıyorum sesimi duy diye. Oo olamayız kızım artık birlikte, birlikte. Hayaller kurmuştuk biz seninle. Oo el ele tutuştuğumuz yerde. Oo şimdi siktir ol git sen de evine. Oo selam söyle babana ve annene, annene. Acılarla yüreğimi kararttın. Oo söz vermiştin ama sen beni aldattın. Oo Tanrı hesap sorsun benim için sana. Oo beni yaktın yıktın gittin vefasız orospu. La la lay lay la la lay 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 la lay. Oo la la lay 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 la lay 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 la lay. Oo la la lay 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 la lay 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 la lay. Oo la la lay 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 la lay. Orospu.